Fuat, 5 çay söyle.
Peki abi.
Ömer, tamam mı? Kaç teneke?
20, biri hafif gibi.
Tamamdır, tamamdır. Olur o kadar, idare et. Ula oğlum, doğru mu toplaysan? Hele şunu bir de elle topla Allah sen.
Selamun aleyküm Nasri Ağa.
Aleyküm selam. Hele gel de bir çayımı iç.
Yok sağ ol, işim var. Abdurrahman bana bir uğra.
Olur beyim.
Hadi bana eyvallah.
Ha, evet. Ha. Şu çaylara bak hele Ömer, ne oldu? Şu üç onluğu paylaşın hele.
Bu kış kıyamette değmez bu hesap ha. Vallahi şimdi Semerci'ye Nalbant'a uğrayacağız. Biz yine züğürt kaldık. Allah için iki onluk daha vereceksin ha.
Tamamdır. Bir dahaki işe takviye ederik.
Bir dahaki sefer biraz zor olur ha.
Olur olur. Bunca yıldır ekmeğimi yersiniz. Böyle konuşma.
Aa sen bilirsen ama bir onluk daha vereceksin.
Ya, Al bakalım. Abdurrahman, bir daha sen de böyle terslenme.
Terslenmirem ha. Bu kış kıyamette bize iş çok. Abdülaziz Bey de bizi çağırıyor da gitmiyor.
Ya.